Da bunu konuşmuyorlar. Farkında değil misin? Birbirlerine mahkum edilmiş gibiler. Yani herkes Alev'i suçluyor da. Baban niye çekip gitti acaba?
Doğa.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Fatih ve Doğa'nın ilişkisi gün geçtikçe daha da kızışacak. Doğa Alev ile nasıl planlar kuracak? Doğa ile Pembe arasındaki tartışma sonrası neler yaşanacak? Tüm bunların cevabı videomuzda. Öncelikle Kızılcık Şerbeti hiç bitmesin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde Doğa ve Fatih arasındaki ilişki daha da kötüleşecek. Fatih, Doğa ve annesinin arasında kalacak ve Doğa'nın da Pembe ile tartışması herkesi çok şaşırttı. Doğa olanlardan sonra Alev'le işbirliği yapacak. Peki Doğa'nın planında neler var? Biliyorsunuz ki Alev Abdullah'la çok yakın bir ilişkiye girdi. Doğa da bunu kullanıp Pembe'nin üstüne oyun oynayacak. Peki sizler yeni bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda belirtin.